Polonya çok zengin bir tarihe ve kültürel mirasa sahip bir ülkedir. Ancak çoğu kişinin bilmediği bazı sırları vardır. Turistlere Polonya'yı sorduğunuzda güzel şehirleri, vodkası, komünizm yönetimi, Papa ikinci Paul ve Euro iki bin on iki hakkında bilgiler alacaksınız. Polonya, Avrupa'da ve dünyada en hızlı büyüyen ekonomilerden biri olarak yıllar boyunca zor zamanlar geçirmiş ve çalışkan insanların ülkesidir. Polonya'nın kültürünü, karmaşık dilini, yemeklerini ve tarihini hepimiz seviyoruz. Peki Polonya ve Polonyalılar hakkında ne kadar bilgiye sahibiz? Radom, Fransa'nın başkenti Paris'ten çok daha geniş yüz ölçümüne sahiptir. İlginçtir ki Paris'in nüfusu Polonya'nın bu kentinden neredeyse on kat daha fazladır. yirmi yedi Polonyalı Nobel ödülü almıştır. Yani bu sayı Japonya, Çin, Hindistan ve Avustralya'dan daha fazladır. Ortalama yetişkin bir Polonyalı yılda doksan dört litre bira tüketmektedir. Bu istatistik bir Polonyalı'nın her gün yarım litre bira içtiği anlamına gelir. Birayı ve sıcak şarabı meyve suyu ile içmek dünyanın diğer ülkelerinde nadiren rastlanan bir Polonyalı fikridir. Birçok uzman Hel Yarımadası'nın en fazla yüz yıl içerisinde deniz dalgalarıyla sular altında kalacağını ve yok olacağını tahmin etmektedir. Bugüne kadar korunan ilk Polonya yemek kitabı bin altı yüz doksan sekizde yayınlandı. Yemek tarifleri Litvanya, Almanya ve Tatar mutfağından oluşmaktadır. Daha önce oluşturulan başka yemek kitaplarının varlığından söz edilebilir ancak maalesef günümüze kadar ulaşmamışlardır. Bazı insanlar kutup ayılarının Polonya'da yaşadığına inanmaktadır. Ülkeye geldiklerinde tek bir beyaz ayıya dahi rastlamadıkları için şaşırmaktadırlar. Yüz ölçümü göz önüne alındığında Polonya Avrupa'nın dokuzuncu büyük ülkesidir. Polonya evde tek başına olmadan Noel hayal edemeyen tek ülkedir. doksanlardan kalma bu kült Amerikan filmi yıllardır tatil sembollerinden biri olmuştur. Polonya'da dokuz yüz kırk dört tane şehir bulunmaktadır. Polonya dünyanın en büyük kehribar ihracatçısıdır. Dünya pazarındaki payının yüzde yetmişe varabileceği tahmin edilmektedir. üç yüz yıldan fazla bir süre boyunca Polonya topraklarında sürekli savaşlar sürmüştür. İsveç tufanı da bunlardan biridir. Polonyalılar dünya evine erken girmektedirler. Gelinin ortalama yaşı yirmi dört, damadın ise yirmi altıdır. Bledowska Çölü Avrupa'daki tek doğal çöldür. altmış milyon Polonyalı'nın neredeyse yüzde otuz beşi yurt dışında yaşıyor. Lehçe konuşan büyük bir topluluğa ise A B D, Kanada, İngiltere, Almanya, Avustralya ve Arjantin'de rastlanabilir. Avrupa'nın ikinci büyük saati Kültür ve Bilim Sarayı'nda bulunmaktadır. Çapı iki metredir.
Kurşun geçirmez yelek Kazimierz Zaglen tarafından icat edilmiştir. Varşova'daki Kültür ve Bilim Sarayı Stalin'den Polonya ulusuna bir armağandır. Polonya'da peynir üretimi yedi bin beş yüz ila sekiz bin yıl önce başlamıştır. Kanıtı ise Varşova civarında bulunmuştur. Polonya Anayasası Avrupa'da birinci ve dünyada ikincidir. Amerika Birleşik Devletleri'nden hemen sonra oluşturulmuştur. Henryk Magunski bin dokuz yüz kırk yılında telsizi icat etmiştir. Mayın dedektörü bin dokuz yüz kırk bir yılında Josef Kochaczki tarafından icat edilmiştir. Avrupa'nın en eski restoranı Piwnica Swinnica bin iki yüz yetmiş beş yılında Polonya'da kurulmuştur. Polonya alfabesi otuz iki harf, İngiliz alfabesi ise yirmi altı harftir. elli bin Polonyalı dört yüz elli bin Yahudi'yi kurtarmak için hayatlarını feda etmiştir. Napolyon Bonaparte Polonya seçkinleriyle bin sekiz yüz altıda Varşova'daki Kraliyet Kalesi'nin balo salonunda bir araya geldi ve gelecekteki sevgilisiyle ilk kez burada karşılaşmıştır. Mieszko, tarihteki ilk Polonyalı hükümdar, ülkenin ilk Hristiyan lideri ve Piast Hanedanı'nın kurucusuydu. Białowieża Ormanı Avrupa'nın en ağır karasal hayvanı olan sekiz yüz bizona ev sahipliği yapmaktadır. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Almanya savaş ilan etmeden Polonya'yı işgal etti ve böylece İkinci Dünya Savaşı başladı. Polonya hiçbir zaman resmi olarak Almanya'ya teslim olmamıştır ve İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman işgali altındaki Polonya'daki direniş Avrupa'nın en büyük direniş hareketiydi. Nobel Barış Ödülü'ne sahip ve dayanışma hareketinin örgütlenmesinde kilit rol oynayan Walesa öncülüğünde on iki Eylül bin dokuz yüz seksen dokuzda ilk serbest seçimlerle seçilen komünist olmayan bir hükümet göreve başladı. sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar dünyanın en yüksek yapısı Polonya'da yer alan altı yüz kırk altı metre yüksekliğinde bir radyo kulesiydi. Polonyalılar Avrupa Birliği'ndeki en büyük hane halkına sahiptir. Polonya'daki restoranlar pizzayı diğer Avrupa ülkelerinde nadir rastlanan ketçap ile servis etmektedirler. Dünyanın en dar evi sadece dört metre genişliğindedir. Varşova'da iki bina arasında yer almaktadır. İkinci Dünya Savaşı sırasında İzciler Derneği silahlı direniş güçlerine dönüştü ve Varşova ayaklanmasında savaştılar. Sovyetler Birliği subaylarını vurdular ve toplama kampını kurtardılar. Almanların Polonya'yı işgali sırasında sadece yedi yüz yirmi Polonyalı Wizna çevresindeki yerlerini kırk bin Alman'a karşı üç gün boyunca saldırılara karşı koyarak savundu. Polonya Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı en az elli yıldır evli olan çiftlere madalya vermektedir. Frengi, Polonya'da Fransız hastalığı, İtalya ve Almanya'da İtalyan hastalığı, Fransa'da Hollandalılar tarafından İspanyol hastalığı, Ruslar tarafından Polonya hastalığı olarak adlandırıldı. Türkler ise buna Hristiyan hastalığı diyorlardı.
Polonya nüfusunun yaklaşık yüzde yirmisi İkinci Dünya Savaşı'nda öldü. Bu kayıp bütün ülkeler arasında en yüksek yüzdedir. Vodka ilk olarak sekizinci yüzyılda Polonya'da üretilmiştir. Varşova'da toplu taşıma araçlarında doğan insanlar ölene kadar ücretsiz seyahat etme hakkına sahiptir. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Polonya şu anki sınır komşusu olan hiçbir ülkeyle sınır oluşturmadı ve şaşırtıcı bir şekilde bu değişmedi. bin dokuz yüz yirmi ikide Gabriel Narutowicz Polonya'nın demokratik olarak seçilen ilk cumhurbaşkanı oldu. Polonya otuz sekiz milyon insanın yaşadığı bir ülke ve yüz ölçümü üç yüz on iki bin kilometre karedir. Polonya Avrupa'nın orta kesiminde Rusya, Litvanya, Belarus, Ukrayna, Slovakya, Çek Cumhuriyeti ve Almanya ile sınır komşusudur.